Evet arkadaşlar, bugün acılı Cheetos
Değil. Eti crax yiyeceğiz.
Crax yiyeceğiz.
Hem de daha acılı diyormuş ya.
Hem de daha acılı.
Yiyebilir misin acaba?
Yiyebilirim.
Dene bakalım. Çıkar bakalım bir tane çubuk. Çok yanmayasın aman. Alıyor. Ve aldı. Aa, yandı Çınar, yandı. Aa, yanmadı, yedi ya. Yanmadın mı sen? Çok acı ama.
Yanmadım.
Ama çok acı. Şimdi yanacak.
Yanmadım ben.
Şimdi yanacak. Aa, yandı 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 yandı.
<laughs>
<laughs> Aa, yine yanmadı ya.
Ya <laughs>
Sen nasıl yanacaksın böyle? Bak diyor çok daha acılı. Acılı crax. Bir daha ye, yanacaksın bu sefer. Yandı. Niye yanmıyorsun sen ya? Ya bu çocuk yanmıyor. Ama ben senin yanmanı istemiştim. Yanıyor şimdi. Dumanlar çıkıyor. Dumanlar çıkıyor. Yandı, itfaiyeciyi çağırayım mı? İtfaiyeci gelin, oğlum yanıyor. İmdat, yanıyor oğluşum yanıyor.
Bu sefer daha yardım arkadaşlar.
Ne lazım? Anlamadım.
Bu sefer daha yedim arkadaşlar dedim.
Bir sefer daha yedin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Daha acı bir Crax'la geleceğiz.
Kanalımıza
Bu acı çıkmadı sanki.
bu acı çıktı.
Yandın mı?
Yandım.
İyi, yandı yandı yandı. Çınar yandı. <laughs>